Bir sabah Kirpi Liko karnını doyurmak için elma aramaya çıkmış. Tam en kırmızısını bulmuş ki elma birden havalanmış. "Uçan elma mı olur?" demiş Liko, şaşkınlıkla peşine düşmüş. Elma rüzgarla savrulmuş çiçeklerin üstünden geçmiş, bir ağacın tepesine konmuş. Liko tırmanmış, elmayı yakalamış ama bir sincaba çarpmış. Pat! Elma yere düşmüş. Sincap gülmüş. "Paylaşalım mı?" Liko başını sallamış. İkisi birlikte elmayı afiyetle yemiş. Ve o gün Liko uçan elmadan daha güzel bir şey bulmuş, yeni bir arkadaş. Liko ve Sincap'ın birlikte elmayı yediği anın ardından yeni arkadaşlığı kutlamak için ormanda keşfe çıktılar. İkisi de etraflarındaki ağaçları ve çiçekleri hayranlıkla izlerken birbirlerine hikayelerini anlatmaya başladılar. Sincap, Liko'ya ormanın sırlarını gösterdi ve birlikte oynamaya başladılar. Zıp zıp zıplayarak oynamak onları çok eğlendirdi. Liko, uçan elmanın peşinden koşarken kazandığı bu dostluğun değerini fark etti. O gün sadece bir elma değil, aynı zamanda hayatına girecek yeni bir dost bulmuştu.